Şimdi e, Özgür kardeşim, öncelikle kolonyayı bu memlekette bir antiseptik olarak sunulmuş olması da ayrı bir handikap.
İçinde alkol olduğu için.
Hayır, mesele o değildi. Mesele şuydu. Siz öyle bir antiseptik seçmelisiniz ki bedeninize, vücudunuza zarar vermemeli. Önce size zarar vermemeyen bir tercihte bulunmalıydınız. Hı. Bu unutuldu. Kolonya gibi yüksek çözü, yani cildin yağını yüksek düzeyde çözücü etkisi olan bir ürünü günde beş kere, on kere, yirmi kere ki kullanan insanlar göreceksiniz, görüyoruz. Cildi üç günde kuruttu. Kuruyan cilt çatladı. Çatlayan cilt virüslerin akınına uğrar ve virüslerin direkt geçişine uğrar. Biz ne biliyoruz? Bir virüs, bir virüs gelip burnunuza oturur oturmaz kan dolaşımınıza geçmez. Orada koloni oluşturur. Oluşturduğu kolonizasyon sonrası etki etmeye başlar. Yani on bin gibi bir sayıya ulaşmadan kana geçmiyor, viremi yapmıyor. Biz bu sayıyı oluşturmamak için insanlara çözüm üretmeyi öğretmedik. Ben daha ilk zamanlarda şunu yayınladım. Arkadaşlar dedim, belediye otobüslerine her indiğiniz zaman, toplu taşıma araçlarından her indiğinizde, bir toplu toplantıdan her çıktığınızda ilk yapacağınız şey burnunuzu temizlemek. Burnunuzu temizlerseniz oradan aldığınız bütün virüsleri atarsınız. Bu basit kuralı,
Burun spreyleri bunun için önemli olabilir.
bunun için bir burun spreyine bile ihtiyacımız yoktu. Sadece ve sadece bir burnu temizlemek yetiyor. Bu küçücük detayı ya bir tane on dört kural yazıyoruz. Ya burada kuralın majörü bu. Bir Allah'ın kulu burunda kolonizasyonu önleyecek bir tedbir anlatmıyor. Bu anlatılmadığı için de bu sayılar gittikçe yükseliyor, yükselmeye de devam edecek. Çünkü bunu konuşan yok. Arkadaşlar, kolonizasyon olmadan viremi olmaz. Dolayısıyla ben bugün, bakın siz bir ara verdiniz, bir ara verdiniz değil mi?
Ne kadar sürede koloni oluşturuyor virüs buruna?
Hı hı. Ben kalktım çıktım. Nereye gittim?
Burun temizlediniz.
Burnumu yıkadım. Sadece yaptığım şey buydu. Hı hı. Çünkü ben ne zaman bir toplantıya girsem o toplantının sonrasında ilk yaptığım şey bir burnumu yıkamak olur. Çünkü ne olur ne olmaz alacağım her türlü virüs, unutursam sabaha kadar yatarsam ben onun üstüne sabaha koloni oluşur.
Ne kadar süre içerisinde peki o virüs koloni oluşturuyor?
Bu, bu, bu replikasyon hızı bu virüste kaç dakikadır bilmiyorum. Ama ortalama bir bakteride yirmi yirmi beş dakika diye biliniyor. Dolayısıyla yirmi dakikada bir katlanıyor demek istiyoruz. Hı hı. Yani bir tane virüs gelse düşünsenize yedi sekiz saat sonra binlere ulaşır. Bu kadar çok yüksek rakamlara ulaşır. Dolayısıyla bu burnu toplantı ortamlarında, böyle kapalı ortamlarda, otobüs gibi, minibüs gibi bir yerden iner inmez ya bir lokantaya uğrayıp ya bir müsaade lavaboyu kullanıp bir burnumu temizleyeceğim. Veyahut da ben şunu dedim, belediye otobüs duraklarının tümüne bir burun temizleme kabini kurulsun dedim ya. Bunu duyan olmadı.
Ya bu kadar basit bir şey. Simitçi kabinleri var değil mi? Ya dersin ki iki ay boyunca bu simitçi kabinleri hepsi burun temizleme kabinine dönüşsün. Denmedi. Bakın bu tedbirler bizi koruma altına alırdı. Ben buraya bir atıfta bulundum. İkincisi ev içerisinde ne yapılabilir? Aromaterapilerin gücünden hiç bahseden yok. Aromaterapiler bir güçtür. Bir nanenin tek damlası bir odayı antiseptik yani virüsleri temizleyebilecek güçtedir. Ya alın bir nane yağını avucunuza sürün, sonra burnunuza çekin. Bir limon yağını alın burnunuza çekin. Ya burnunuza ne kadar virüs varsa hepsini temizler. Kimse bundan bahsetmiyor. Biz ancak haberlerimizi korku üzerine planlıyoruz. Ürkütme üzerine planlıyoruz. O da bütün adrenerjik sistemi batırıyor. Değil mi hocam? Adrenerjik sistemi çöküyor. Zaten virüs öldürmese de korku öldürecek onlar.
Korku da bağışıklık sistemini çökertiyor zaten, doğru.
Çöktür. Yani bu memleket, bakın ben Çin'de virüsün bittiğine inanmıyorum. Kimse bana bunu inandıramaz. Böyle bir şey yok. Ama bütün dünya bitti dedi, ilan etti, bitti. Bıçak gibi. Kim buna nasıl ikna... Bakın arkadaşlar, Çin şunu gördü. Toplum eğer ki bu korkuyla giderse virüs belki bitirmeyecek bu toplumu ama bu korku bu toplumu bitirir. Korkuyu ortadan kaldırdı. İzole izole bölge bölge tedavisine devam ediyor. Ama bende yok diyor. Sayı açıklamıyor artık. Ama biz ne yapıyoruz? Her gün, her gün yeni sayılar, yeni sayılar, yeni sayılar, yeni sayılar ve bunu besliyoruz biz bunu.
Biz de korkuyu besliyoruz, değil mi?
Hayır, böyle olmamalı. Ya böyle olmamalı. Burada bir hata var. Bunu söylemek bana düşmez. Bu hocamın alanı. Hı hı. Hocam bu konuda çözümle üretmeli. Ama ben burada hatayı hissediyorum.
Bu vakaların her gün açıklanması da bir taraftan insanları tedirgin de ediyor.
Diyeceksin ki basın özgürlüğü, ama bunun bir baş, bunun yöntemi değiştirilmeli.
Her gece aynı saatte sosyal medyanın
Açıklamasa başka bir dert bu sefer.
Evet, bu, yani buna bir çözüm üretilmeli.
Saklıyor.
Bu uzmanların işi ama şu gidişat insanları kaygılandırıyor arkadaşlar. İkincisi, antioksidanların gücünden bahsetmiyoruz. Bir antioksidan sistem açısından güçlü antioksidanların kullanımının virüslere karşı vücudu çok ciddi anlamda avantajlı duruma sokuyor. Ve insanlara ben olsam her gün televizyonlarda yeni bir antioksidandan bahsederdim. Her gün televizyonda yeni bir antioksidandan bahsederdim. Her gün pancardan bahsetmek zorunda değilim. Bir gün lahananın tarifini veririm. Lahana güçlü bir antiviraldir. Güçlü bir antioksidandır.
meyvelerden bahsedin.
Güçlü bir meyveden bahsederim. Ama kimse bunu anlatmıyor. Siz görüyor musunuz bunları? Ben görmüyorum. Hadi ben çok televizyon izlemiyorum ama siz rastlıyorsanız bilmiyorum.
Şu an virüs çıktı çıkalı el nasıl yıkanır,
Yani.
Evet, orada kaldık.
evde nasıl yatılır, bu, bunu işliyoruz.
Kolonyada kaldık.
Arkadaşlar elli nasıl yıkanır diyor ya, hı hı. O elin yıkanmasıyla ilgili de dürüstçe söyleyeyim, bir fecaat. El böyle yıkanmaz.
El iki dakika yıkanmaz. Biz ameliyata girerken iki dakika yıkıyoruz. Elin yıkanacağı şey otuz saniyedir, yirmi saniyedir. Köpüklenir, bitirilir. Virüs dediğimiz şey öyle yirmi dakika, pardon iki dakika dayanan bir şey değil. Bildiğiniz yıkadınız mı? Hatta saf suyla, direkt suyla bile yıkasanız yetiyor da.
Sabun diyorlar.
Sabun gibisi yok. Kolonya, kolonya. Nereden çıktı kolonya anlamadım. Anlamadım ben. Yani böyle bir şey yok. Cildi perişan etti. Bundan sonra hepsi bu cilt rahatsızlıklarından cildiyet koridorlarına dolacaklar. Başka bir şey yok bunun. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Eline yüzüne kolonya sürenler. Hocam bu nasıl bir şey anlamıyorum. Yani nereden çıkıyor bu bilgiler?
Bu, bu, bu da bir tür psikolojik probleme doğru yelken açıp gidiyor öyle.
Yani evet. Hocam, yani bu bir an önce durmalı. Bir kere. Sonra C vitamini çok çok iyi bir üründür arkadaşlar.
Nar diyorlar hocam.
Nar iyi bir ürün. Bakın diyorum ya, her gün yeni bir ürün tanıtmalıyız. Ben burada C vitamini dedim. Ama biz biliyoruz ki D vitamini de, E vitamini de, bunun yanında arkadaşlar bütün polifenol, mesela propolis. Böyle bir dönemde propolisten çok bahsedilmeli. Arı ürünlerinden çok bahsedilmeli. Bunlar çok güçlü. Yani bir sarımsak, bir soğan. Arkadaşlar soğanın etkisi, inanın o bizim burnumuzu yaşartıyor ya. Yaşartıyor olması bile bize bir mesaj veriyor. Burnumuzda ne kadar virüs varsa onlara yol veriyor ya. Defol git diyor. Temizliyor.
Gözler de hakeza.
Gözlerdeki virüsleri atıyor. Bu kadar değerli besinden yani kimse anlatmıyor. Hocam siz buna ne diyorsunuz yani? Burada bir problem yok mu? Yani ben bir kere televizyon açtığımda ya Allah için bir tane böyle düzgün bir insanlara fayda verecek bir cümle duyamıyorum. Sonra tedavi olarak Çin'in ve Avrupa ülkelerinde yapılan ozon terapi gibi terapilerden son derece iyi yarar görüyor. Çünkü ozon terapi eşittir bir antiviraldir. Biz bunu hepatit C virüsünün de tedavisinde, H I V'in de tedavisinde ozon terapi gerçekten güçlüdür. Bunu etkin bir şekilde kullanılıyor olması bizim için nedir? Bir güvendir. Güven veriyor bakın. Tedavisi yok diyoruz. Tedavisi bulunamadı diyoruz. İşte falan yerde aşı geliştirilecekmiş. Ya üstad, senin vücudun en güçlü aşı sistemlerini oluşturacak şekilde yaratıldı. O sistemi aktive et. Önce immün sistemini çöktürecek davranışlardan uzak dur. Ondan sonra bu tıp, yani tedavi yöntemlerini hızlıca kullan.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli bilgiler.
Peki şimdi bak.